Sevgili arkadaşlar, burası Emir Sultan Türbesi. Sakin bir zamanda geldik. Ah, evet, mezarlık ziyaretimizi ve dualarımızı yaptık. İçeri giremedik. Burada olmamızın tabii ki bir sebebi de var. Şu anda bu dünyada yaşıyoruz ve ölmedik. Burası ölmüş olanlar ve bu dünya için yapabilecek hiçbir şey olmayanlarla dolu. Bu dünya için hay, hayatın sırrı ve bize verilen hayatı en iyi şekilde kullanmak üzere yaratıldık. Bazen e, manevi haller ve ruhsal haller yaşamak sebebiyle dünyadan kopuşlar yaşadığımız süreçler oldu. Şu süreçte bunların gelgitlerini yaşadığımız yer. Gördüğünüz gibi bu mezarlıktaki hiç kimsenin artık hayatları için, hayatta kalmak üzerine yapabilecekleri hiçbir şeyleri yok. Ama bizim hala var. Ve bunun için de doğru istemeyi bilmek, doğru davranmak, dünya dengesinde kalmak, ölmüş gibi davranmamak gerekiyor. Ama sınırsız da lakayt olmamak gerekiyor. Şimdi bazı şeylerin şu zor süreçlerimizi yaşarken bizler bu süreçte birçok insan ya hiç umursamaz lakayt davranıyor veyahut da korku panik halinde. Mümin hali nasıl olur? Düşünüyorum. Bir müminin hali nasıl olur? Mümin ne demek? İman eden demek. Peki iman edenin hali nedir? Ya Rabbi, ben bunları bilsem de bilmesem de herhangi bir sebepten dolayı, ki her şeyleri sebeplere dayandıran sensin, yaşattığın bir şeyler var. Bu yaşattığın zorlukların içerisinde daha güçlü bir imana mı ihtiyaç var? Biliyorsunuz ki buna ihtiyaç var. İnandıklarımızı bizi yönettiğini, kişisel, karaktersel ve yaşamsal, kadersel alanlarda bizi yönettiğini bizler çok iyi biliyoruz. Kişisel gelişimciler biliyor. İnce noktalar. Peki siz neye inanıyorsunuz? Bakın ne kadar güzel, tertemiz, mis gibi. Hepsi evinde uyuyor artık, ebedi uykusunda, ebedi sonsuzlukta, ağaçlar falan her şeyimiz. Bu dünyada yaşamaları gereken süreçleri artık bitti. Ve onlar da keşke daha fazla şey yapabilseydik, daha fazla diyenleri mutlaka vardır. Peki bizler ne yapabiliriz? Kendimiz için ne yapabiliriz? Nasıl dua edebiliriz? Bu süreçleri atlatırken ne demeliyiz? Nasıl istemeliyiz?
Bunları düşünüp yoğun bir şekilde yoğunlaşmamız gerekiyor. Bunlar bu yaşadığımız süreçlerde biliyorsunuz ki bir tane Allah diyen kalmadıktan sonra kıyamet kopacak. Ama bu kadar çok şey yaşanıyorsa gerçekten imanımızı da bir yoklamamız gerekiyor. Ve kimin gelmesi isteniyor biliyorsunuz, bu kadar çok bela kıyamet gibi geldiğinde zuhredenler oluyor. E, manevi açılımları olan birçok insan da maneviyatta Allah'ın yardımlarına şahit oluyor, görüyor. Bu gücü ne kadar tutabiliyoruz? Teşekkür ederim.